Evet sevgili dostlar, yine bir videoda karşınızdayız. Serhat Ahmet Tan hocamla beraberiz yine. Tabi seriye devam ediyoruz. Hazreti Hızır'la başladık. Tabi bugün de Hazreti Zülkarneyn Aleyhisselam'la devam edelim hocam.
Evet.
Öncelikle nasıl gidiyor hocam? Her şey yolunda mı?
Allah'a çok şükür sağlığımız yerinde yaşıyoruz. Devam ediyoruz.
O oldukça zaten yeter. Sağlık olsun yeter.
Yeterli yani.
Gerisi olur.
Yani Allah'a güven yeter.
Kesinlikle. Peki hocam, şimdi bir zamanlar arasında seyahat Hazreti Musa ile ilgili bir tabi ayetlerde de vardır. Hazreti Hızır'la beraber yaptığı o yolculuklardan bahsettik ama bir şekilde Hazreti Hızır'ın bu zamanlar arasında gidip gelme ve müdahale içerisinde bir görevi de aslında bir bakıma olduğu anlaşılıyor. Ama tabi bir Hazreti Zülkarneyn aleyhisselam var.
Evet.
Onunla ilgili farklı farklı boyutlarda, daha doğrusu zamanlarda gidip gelmesi, güneşin battığı yere gitmesi var, başka orada kavim, yecüc mecüc falan şeklinde orada bir set örmesiyle ilgili ayetlerle anlıyoruz ki birçok yere gidip gelebiliyor, birçok zamana gidip gelebiliyor. Hazreti Hızır'dan farkı ne? Hazreti Zülkarneyn beraber mi bu sistemin içerisinde bu sistemi yönetiyorlar? Ve Hazreti Zülkarneyn'in buradaki durumu, <coughs> misyon mu denir, görevi nedir, ne yapmak istiyor? Hazreti Zülkarneyn çok uzun bir, tam böyle bir evladiyelik bir program yapalım hocam inşallah.
Evet. Evet. Tamam. Zülkarneyn'in görevi dedik. Burayı temel şeyleri yazdık. Şimdi burada bizim anlamamız gereken şey şu. Şimdi Zülkarneyn konusu çok geniş. Çünkü evrensel bir boyutta iş görüyor. Yani onun yaptığı işler daha evrensel. Dünya insanlığının geleceği genel kaderiyle ilgili. Şimdi Hızır'dan farkı şu. Bu nerede anlatılıyor? Kehf suresi. Kehf suresinde Hızır bölümü hemen biter bitmez. Bitmiyor aslında, devamı gibi geliyor. Şimdi biz Hızır anlatırken ne dedik? Bu Hızır bu işleri yapıyor ama birincisinde ben yaptım dedi, ikincisinde biz yaptık dedi, üçüncüsünde de biz yaptık dedi yine. Fakat üçüncüsünde kaderin akışına serbest bıraktı. Ve burada bu konuşmalar Hızır'ın konuşmaları olduğu için Kur'an-ı Kerim ayetleri ama Hızır konuşuyor burada ayetin içinde. Burada bir misyondan bahsediyor. Yani biz diyor bir yukarıda bir yönetici grup olması lazım. İşte bu yönetici grup Meleği Ala dediğimiz grup ve bunun da bir başında bir genel kaderi kontrol eden, burada akışı sağlayan bir yönetici var. Bu Zülkarneyn olarak geçiyor. Zülkarneyn ismini şimdi birincisi şunu yapacağız. A. Zülkarneyn isminin manası. Onu bir bulmamız lazım. 2. B. Zülkarneyn bu işleri nasıl yapıyor? Arabası mı var? Arabayı da yazdık buraya. Ondan sonra yaptığı işler, tabi vasıtayla bunları hep ayetlerden anlamaya çalışacağız.
Yani bir vasıtayla mı yapıyor, anlayacağız, arayacağız şu anda.
Üçüncüsü seyahatleri.
3 tane seyahati var. Bir tanesinde insanlığın sonuna gidiyor, ikincisinde başına gidiyor, üçüncüsünde de iki settin arasına gidiyor. Bunların hepsi sembolik kelimelerle anlatılıyor. Bu sembolik kelimelerin de bizim anlayabildiğimiz zodyak takvimindeki zamanın akışı içerisinde nerelere denk geldiğini de anlamamız lazım. Çünkü biz Hızır'da dedik ki, Hızır da aynı şekilde sembolik kelimelerle anlatılıyor yaptığı seyahatler. Mesela iki denizin birleştiği yere gitti diyor. Şimdi bu iki denizin birleştiği yeri biz balık çağından falan akıl yürüterek dedi ki bu aslında balıktan kovaya geçiş zamanında anlatıyor. Hatta Hızır'ın yorumunu yaparken üst kademede bireysel olayları anladık. Altta da bu devlet olabilir dedik. Bu devletin de hangi döneme denk geldiğini anlamak için bu gene balık çağıyla başlangıç yerlerini falan bulmaya çalıştık. Yani günümüzde bir bağlantı kurmaya çalıştık. Şimdi bu Zülkarneyn'de de aynı şeyleri yapmaya çalışacağız. Şimdi Zülkarneyn ayetleri sadece Kehf suresinde de değil. Bir de Enbiya suresinde var. Kehf suresinin devamındaki sure. Enbiya suresinde de çok ilginç iki tane ayet var. O tam geleceğe dönük, işte bu Zülkarneyn'in birinci seyahatinde anlattığı olayın orada sanki açıklaması gibi gelecekte bu Yecüc Mecüc'ün ben set yaptım ama bunlar gene saldıracak diyerek anlattığı Zülkarneyn'in ağzından değil, direkt Kur'an-ı Kerim'in açıklaması olarak anlatılan yecüc mecüc saldırısı var. O saldırının anlatıldığı ayetin bir öncesi var. O da çok acayip ilginç. Oradan da birçok şey anlamaya çalışacağız. Şimdi Zülkarneyn'in 3. seyahatinde de yaptığı seddin yorumları var. Birincisi klasik yorum. Bütün İslam alimleri geçmişten bunu nasıl anlamışlar? Onlar hata yapmış mı yapmamış mı? Bir de modern yorum. Modern yorumun da iki çeşidi var. O modern yorumda birincisi İskender Türe ve benim anladığım bir şekli var. İskender Türe Allah rahmet eylesin ilk Zülkarneyn kitabını yazandır. Günümüzde yaşayan o da alimlerden bir tanesi. Bir de yeni dönemde daha da postmodern anlayışta olan bazı arkadaşlar var. Onlar da CERN'den elde ettikleri bilgilerle birleştirerek yorum yapıyorlar. Onların yorumu da tutarlı olabilir. Onları da mesela söyleyeyim ben. Bir tanesi Olgun Aydoğu, ikincisi de Hakan Yedican. Bunlar da bu yorumu yapıyorlar. Ben de onların yorumuna katılıyorum belli şeylerde, noktalarda. Şimdi bunu böyle özetledikten sonra başlayalım. Şimdi Zülkarneyn'in bu başlangıç Kehf suresinde nasıl anlatılıyor? 83. ayette şuradan bakalım. Bu en sonuncu ayet. Ve yeselûneke, sana soruyorlar. Bu peygamberimize söylüyor Kur'an-ı Kerim.
En Zülkarneyn. Zülkarneyn'den sana soru soruyorlar. Kim soruyor bunu? Yahudiler. Neden soruyorlar? Peygamber mi değil mi? Çelişkideler. Çünkü peygamberimiz gelmiş bir şeyler anlatıyor. Yalancı da olabilir, doğru da olabilir. Eğer bizim literatürümüzde geçen, çünkü bu Zülkarneyn ve Hızır konusu sadece İslam'a has bir konu değil. Evrensel bir konu. Pagan dönemde de var, Hristiyanlıkta da var, Maoizm'de de var, efendim Maoizm diyorum, Taoizm'de de var, işte Budizm'de de var, hepsinde var, Şintoizm'de de var. Bu yeşil adam diye geçiyor ve bu zamanın koruyucusu olarak insanlar tarafından algılanmış ama ne yaptığını, ne ettiğini, nasıl yaptığını bilemiyorlar. Onun için diyor ki Yahudiler, eğer sen bu evrensel bir konuyu biliyorsan peygambersin. Ama bilmiyorsan yalancı diyeceğiz biz sana diyorlar. Çünkü peygamberimiz onları davet ediyor.
Bir de burada şöyle bir durumda çıkmıyor mu aslında? Bu da bir mucize.
Tabii tabii.
Çünkü Mekke'den çıkmamış bir insan geçmişle ilgili bilgileri, yani başka bir ülkeye gitmemiş, okumamış, etmemiş, araştırmamış bunları ve Zülkarneyn'i sana sorarlar diyor.
Nereden bilecek bunu? Tabii.
Sen cevap veriyorsun diyor.
Evet.
Yani kendinden değil aslında Allah'ın vahyiyle bir şeyler cevap veriyor.
İşte Allah, zaten Allah ben sana söyleyeceğim diyor bak. Sen bak kul saatlu.
Hani şey diyorlar ya, peygamber kendi yazdı buralara cevap aslında.
İşte bu büyük bir mucizedir.
Bu bile cevap.
Peygamber Kur'an'ı kendi uydurdu, eski şeylerden derledi, yazdı diyenlere bu bilgileri ben olsam peygamber, sahte peygamber yazmam.
Ya bir de şuna ne gerek var değil mi bunlara? Kendinden bahseder, başka şeyler bahseder ya da başka uygarlıklardan, başka medeniyetlerden yazmaz.
Hiçbir gerek yok. Ya o günün insanları zaten anlayamıyor.
Kendini
Bugün de anlatıyorsun anlamıyorlar. Şimdi sen insanları toplayıp bir şey örgüt kurmaya çalışıyorsun diyelim. Yalancı bir şeyler, ben Allah'tan şey geliyor falan anlatacaksın bir şeyler. Şimdi bu konuya hiç girmezsin bile.
ya da işte evrenin genişlemesi, diğer çocuğun evreleri, şu an bilimin bile daha yeni yeni ortaya çıkardığı şeyleri o dönem nereden bilecek de söyleyecek?
Hiç girmezsin. Tabii. Tabii canım. Tabii bir de söylediğin zaman o günün insanı bugün de anlatıyorsun saçma diyor. O günün insanlarına tamamen saçma.
Ya da Hazreti Süleyman'dan, Belkıs'ın tahtından, ışınlanma girmezdi ki o mevzulara.
Onlar da aynı şekilde. Tabii girmez. Bak şimdi burada Kur'an-ı Kerim kendisi, yani Allah'ın şeyi bu sözü burada kul de ki saatlu söyleyeceğiz, anlatacağız, okuyacağız. Aleyküm sana. Bak Kur'an-ı Kerim diyor ki biz sana onu anlatacağız. Aleyküm minhu ondan zikra onun konuşmalarından. Yani biz sana o konuyu anlatacağız ama onun karşılıklı konuşmalarıyla anlatacağız. Şimdi bu çok acayip bir şey değil mi?
Yani onun olayını anlatacak aslında.
Zülkarneyn onun olayını anlatacak ama direkt böyle Zülkarneyn şöyle yaptı, böyle yaptı, böyle yaptı hikaye şeklinde de değil.
Yaşadıklarını ve konuşmalarını.
Zülkarneyn'in zaman içerisinde gidip yaptığı işleri, konuşmaları da arasına dahil ederek canlı olarak bir şey anlatacağım diyor Kur'an-ı Kerim. Yani sana soruyorlar, sen onlara de ki ben size onlardan şöyle canlı Kur'an-ı Kerim bunu anlatıyor, ben de size aktarıyorum diye söyle diyor. Şimdi bunu anladık. Bak burası çok acayip. Şimdi geldik, başladı Zülkarneyn'in ne olduğunu anlatmaya.
İnne mekkenne lehu fil ert. Yani biz ona kesinlikle öyle bir şey verdik ki dünyanın içinde bir hakimiyet verdik. Şimdi bu dünyanın içindeki hakimiyeti zaten burada ert geçince, dünya geçince bunu bu settin yapılışında bu dünya kelimesi klasik yorumculara çok önemli bir done vermiş. Aslında bir noktada da onları yanıltmış. Şimdi bu dünyanın içinde dediği olayı anlayabilmemiz lazım. Dünyanın içinde dediği zaman bütün zamanların içinde. Dünyanın o günkü bir zamanının içinde değil. Bütün, yani dünya dediğimiz şey bir hayattır. Zaten Kur'an-ı Kerim gezegene ert diyor, dünyaya da dünya hayatı diyor. Anlatabildim mi? Şimdi burada bu gezegen kelimesini kullandığı için burada bu gezegenin bütün macerası bunun içine girer. Anlatabildim mi? Yani burada ert kelimesini kullanıyor. Mekkenne bir hakimiyet. Bu mekkenne kelimesi de önemli. Bunları aça aça gidiyorum çünkü önemli bunlar. Şimdi bu mekkenne kelimesi nerede geçiyor? Yusuf suresinde. Hazreti Yusuf Firavun yüzüğünü parmağından çıkartıp ona takıp bütün yetkilerimi sana devrettim, ben Firavun olarak kalacağım ama bundan sonra senin karşına kim çıkarsa beni görmüş gibi olacak dediği noktada Kur'an-ı Kerim diyor ki inne mekkenne Yusuf'e Mısır'da ona tam bir yerleştirdik ve hakimiyet verdik. Yani o günkü dünyanın zamanı içerisinde Mısır'ın bütün hakimiyetini Yusuf'a verdik derken bu Mekkenne'yi kullanıyor. Mekkenne mekana, o mekana hakim olmak. Ama burada fil ert diyor. Yani gezegenin bütün zamanlarına hakimsin. Anlatabildim mi? Şimdi ve ateynahu, ona verdik. Bu ateyna da Vahhab kelimesiyle bu karıştırılıyor. Vahhab şu. Bir şeyler yapıyorsun. İmkanın var, bardak var, sermayen var, şu var, bu var, şirket kuruyorsun. Diyorsun ki Allah'ım bana bu şirketin devamını şöyle şöyle holding olsun. Bunu isterken Vahhab kelimesiyle istiyorsun. Bu Allah'ın bir esması. Ama burada ateyna şu. Sen bir şey yapsan da yapmasan da Allah sana bunu karşılıksız veriyor. Burada acayip bir şey var. Yani biz ona öyle bir şey verdik ki karşılıksız. Bu doğal olarak onun elde ettiği, yani konjöktürle veya bambaşka şeylerle artık onu bilemiyoruz. Min küllü şeyin sebebe. Şimdi burada da sebep kelimesi, yani her şeye ulaştıran bir sebep verdik. Bu sebep kelimesi de çok acayip bir şey. Sebep kelimesi bütün ayetlerin hepsine bak hemen hemen gökyüzüne ulaştıran bir araç.
Yani başka yerde Kur'an-ı Kerim'de 6 yerde galiba kullanılmış bu kelime. Onların hepsine baktığın zaman
Yani şeyde de mu sebep kullanılmış mesela İsra'da da mı var? İsra suresinde.
neresinde?
Mescid-i Haram, Mescid-i Aksa. Yani bir orada yine bir sebep, yani bir vasıta mı kullanıyor? Hani biz Burak olarak Miraç konusunu biliriz ya. Mesela İsra'da da bir sebep kelimesi geçiyor mu acaba?
Bakalım hemen. Yok, sebep geçmiyor orada.
Direkt şey mi? Hani bir detay vermeden mi? Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya geçmesiyle ilgili.
Yok, şöyle diyor bak, Subhanellezi esra.
İsra suresi.
Yürüttük onu. Ya o Allah'a hamdolsun ki esra bir abdihi kulunu yürüten Allah leylen geceleyin minel mescidil haram, mescidil haramdan minel mescidil aksa, Aksa'ya ellezi o ki orası ki barekna yani bizim bereketli kıldığımız havlehu min nuriyehu min ayatina innehu huves semiul basir.
Eksik sıfatlardan noksandır. Mübarek kıldığımız ayetlerimizi göstermek için.
Evet. Yani bizim orada işaretlerimiz var. O işaretlerle orayı bereketli kıldığımız bir yere onu götürdük. Burada esra kelimesi geçiyor. Sebep yok. Sebep başka yerlerde geçiyor.
Hayır şundan dedim. Şimdi sebep <clears throat> mesela ondan sonraki Miraç konusu var ya, hani Burak'la beraber çıkma mevzusu. Şimdi burada detay olmadığı için acaba orada da o mu geçti mi sebep diye mi geçti ama Kur'an'da o yok.
O Necm suresinde var senin dediğin. Orada da yok sebep. Sebep başka yerlerde var. Şimdi sebebin aslını şöyle söyleyelim. Sebep ne biliyor musun? Araplar hurma ağacı çok uzun çıkmak için düz de hurma ağacının şeyi, gövdesi. Şuralarına bir ip bağlıyorlar ama ipi böyle ağacın burasından geçiriyor. Beline de bağlıyor.
Çeke çeke çıkıyor.
Ayağından bastıkça ipi yapa yapa çıkıyor. Şimdi bu yukarıya çıkartan bir alet. Kelimenin kökeni oradan gelmiş. O ipten gelmiş.
Ona sebep mi diyorlar?
Sebep ona diyorlar. Ama daha sonra başka yerlerde ayetlerin içinde kullanılması şöyle mesela bir sebebe binsin, tabi olsun ve gökyüzüne çıksın da baksın bakalım oradan onun öfkesini giderecek bir şey oluyor mu falan filan. Böyle ayetler var. Başka başka yerlerde var.
Aslında şey, biz normal Türkçe'de kullanılan bir şeye neden olan bir hani şeydir.
Şimdi
Hani sebebi nedir bunu denince bir şey yapmak için aslında
vasıta, araç aslında. Şimdi burada
yani biz onu materyal olarak burada anlıyoruz ama sebep hani vasıta olmayabilir. Bir söz de olur, başka bir şey de olur ama Türkçe'de kullanılan.
o Türkçedeki kullanım ama bak şimdi burada sebep bir vasıta, bir şeye uğraştı. Soyut, sen soyut düşünüyorsun ama soyut mu bak anlayacağız şimdi. Şimdi burada sebep bir yere ulaştıran bir şey olduğuna göre burada diyor ki min küllü şeyin. Şimdi her şeyden bir şeye ulaştıran, yani her şeye ulaştıran. Her şey nedir abi her şey? Her şey dediğin zaman mesela dinozorlar bir şey. Ben dinozora ulaşmak istiyorum. Sebebe gideceğim. Sebeple dinozora ulaştırsın beni. Şimdi sebep seni dinozora ulaştırabilirse o zaman bu şu demektir. Sana zamanda yolculuk yaptırıyor. Geçmişe götürüyor seni. Veya Mehdi'ye ulaşmak istiyorum. Mehdi'ye ulaştıracak. Geleceğe götürüyor. Şimdi bu o zaman bu sebep bir zaman makinesi olarak da anlaşılabilir.
Anlatabildim mi? Burada diyor ki ateynahu, ona verdik. Min ne verdin? Küllü şeyin. Küllü şey her şey. Yani bunun için her şey giriyor. Her şey. Burada da gezegen dediği için bu gezegenin her şeyine ulaşabilirsin sen. Yani gezegenin içinde ne varsa ona seni ulaştıracak. Tamam da bu 5 milyar yıl önce vardı. Şimdi bugün yok. Ona da ulaşırsın. O zaman bu seni her şeye ulaştırıyor. O zaman bu Zülkarneyn'in öyle acayip bir şey çıktı ki burada. Yani bu ilk ayette dünyanın bütün zamanlarına sana erişim verdik manası çıkıyor. Ve bunu bir araçla yapıyorsun. Sebeple yapıyorsun. Daha sonra zaten bu sebebi kullanıyor. Fe etba'a sebebe. Şimdi burası da çok önemli. Sebebe tabi oldu. O sebebe tabi oldu. Şimdi tabi olmak ne demek? Mesela arabaya biniyorsun, şoföre tabi oluyorsun. Uçağa biniyorsun, pilota tabi oluyorsun. Yani senden çıkıyor artık kontrol. Sen ona tabi oluyorsun. Burada da sebebe tabi oldu demesi, yani Zülkarneyn kendi inisiyatifini sebebe verdi. Girdi onun içine, o nereye götürse o da oraya gitti. Buradan da bu bizim zaman makinesi dediğimiz olayı destekleyici bir şeyle açılış yapıyor birinci seyahatine. Bu birinci seyahatinden önce bak bu kısacık bir şey ama bir ayet bu. Fe etba'a sebebe. Burası çok önemli. Bu tabi oldu çok önemli. Tabi olması Zülkarneyn artık o sistemin içine giriyor. Bir sistem bu yani. Öyle bir şey, soyut bir şey değil. Bir sistem, tabi oluyorsun, içine giriyorsun. Bu tabi olmayı nerede kullanıyordu? Daha önceki Hızır'da da. Hızır'a Hazreti Musa şöyle soruyordu. Sana hal attebiyuke. Sana tabi olabilir miyim? Şimdi tabi olmak, bütün kontrolü ben sana vereceğim. O da sen buna sabredemezsin falan diyordu. Şimdi orada yapılan bütün işler neydi? Zaman yolculuğuyla ilgili işler. Ve arada hep itiraz ediyordu. O tabi olmaktan çıkıyor o zaman. Hızır da onu diyor ki, uyarıyor. Bak söyledik sana baştan, bu itirazları yapıyorsun. İşin yarısında bu işi bozma. O da özür diliyor. İkinci özür diliyor falan. Üçüncü de anlatıyor. Yani bu tabi olmak, birincisi bireysel işler yapılıyorsa Hızır'a Hazreti Musa bireysel olarak tabi oldu. İkincisi sembolik olarak alt kattakini anlayacaksak, bu bir devlet ifade ediyorsa Hazreti Musa'nın bir ifade ettiği, sembolleştirildiği İsrailoğullarına ait bir devletin Hızır'ın sistemine tabi olup bütün inisiyatifi ona vermesi ve zaman içerisinde yapılan işler. Yani artık devletin kontrolü bile onun eline geçmiş gibi anlayabiliriz dedik ve bunu günümüze bağdaştırmaya çalıştık. Şimdi bu tabi olmada bu şekilde. Tabi olmadan zaman yolculuğu olayını destekleyici bir şey bulduk. Burada her bir kelime kitap yazdıracak. Bak Mekke ne? Sebep tabi olmak. Şimdi geliyoruz. Bunlar Zülkarneyn bir şeye tabi oldu. Gidiyor. Nereye gidiyor? Hatta iza belega. Öyle bir şey ki ulaştı bir yere. Mağrib'eş şems. Bu da çok acayip. Burada şimdi tamlamaya geldik. Güneşin battığı yer.
Güneşin battığı yer. Musa ile Hızır buluştuğu zaman iki denizin birleştiği yer. Onu biz söyledik. Dedik ki bu zodyak takvimine göre balık çağından kova çağına geçişin tam ortası. Çünkü güneşin iki denizin birleştiği yer, iki denizin birleşme noktasının tam ortası demişti. Bu güneşin battığı yer de böyle bir şey olması lazım. Bunu çözmemiz lazım. Yani nereye gitti? Ama bunun biz en son zaman olduğunu nereden anlıyoruz? Vecede ha. Orada buldu. Ne buldu? Yani buldu demesi de burada çok acayip.
Bu arada güneşin battığı yer derken kıyamet önceki süreç aslında geleceğe gitti yani burada.
İşte şimdi bunu anlamaya,
Bizim hani öyle anladığımız şey tövbe kapısının kapanması, güneşin batıdan doğması.
işte onu tabii onu anlamaya çalışacağız. Vecede ha deyince bu böyle bir fikir yürütme, soyut bir şey de değil. Buldu dediği zaman bizzat somut olması lazım. Orada buldu. Tagrubu batıyordu. Fi içine aynin hamiyetin. Bu ayn göz demek veya delik demek. Delik. Hamiye de sıcak. Sıcak ve kara. Yani sana apaçık diyor ki öyle bir şey buldu ki orada sıcak ve kara bir delik buldu. Yani kara deliği, tam kara deliğin faaliyete geçtiği ana gitti. Bu zamanda en ileri nokta demektir. Yani çünkü kara delik zamanı da yutan bir şey olduğu için oradan artık ileride bir zaman yok. Bu dünya ile ilgili bir konu. Çünkü sebebe tabi oluyor ve gidiyor, buluyor, bir yer buluyor. Ve burada dünya üzerine bir yer tarif edilmiyor. Mağrib şems dediği zaman güneşin battığı yer. Yani güneşi onun içine batarken şimdi söyleyecek. Yani orada somut bir şey var. Kara delik var. O kara deliğin yanına gidiyor ve onu buluyor. Şimdi <clears throat> kara deliği ve tekrar diyor bak bu vecedeyi tekrar söylüyor ve vecede tekrar gördü, buldu. Orada bizzat somut bir şey. İnde ha onun yanında, onun hemen yanında indeha kavmen. Bir kavim buldu. Bu kavim dediği zaman bir insan topluluğu. Bu kavim nerede yaşıyor? Dünyada yaşaması lazım. Dünyayı buldu orada. Yani dünyayı onun yanında buldu. Nerede? Kara deliğin yanında buldu. Zamanın en ileri yerine gitti. Dünyanın en son anına gitti ve orada dünyanın en son durumunu gözledi. Bak, bu zaman makinesini destekleyen bir yorum bu da. Devam ediyor. Şimdi burada Zülkarneyn'in en önemli zamanların bütün hepsine bir manifestosu var. Bu manifestoda iki tane madde söyleyecek. O iki tane madde bütün zamanlarda geçerli. Kulna dedik ki burada işte bu kulnadan bu Zülkarneyn peygamber olabilir diye çıkartıyor eski tartışmacılar. Çünkü burada bir hitap var. Allah'ın bir hitabı var. Veya Kur'an-ı Kerim'i bize ulaştıran sistemin. Çünkü na dediği için
Ona hitap etmesi de hani bir elçi olduğu, vahiy ettiği anlamına da mı çıkıyor? O zaman peygamber demişler.
anlamına geliyor diyorlar. Peygamber diyenler buna delil gösteriyor. Burada na dediği için burada da bir şey bu, çoğul. Biz diyor yani. Biz dedik ki. Yani Allah ben Zülkarneyn'e şöyle dedim demiyor. Bize Kur'an-ı Kerim'i anlatan, Allah'tan anlatan sistem biz Zülkarneyn'e şunu dedik diyor.
Bir bölümde onu yapalım daha sonrasında.
Yapalım bak, burası çok acayip.
Yine vakit olursa hani Allah bazı ayetlerde biz yağmuru biz indirdik, şunu biz yaptık, şöyle yaptık falan diye bir çoğul var.
Burada hep biz işte. Evet.
Bazen tekil, bazen çoğul.
Evet.
Onu da bir ayrı bir programda inşallah yapalım. İşleyelim.
Şimdi ne demişler? Zülkarneyn'e hitap ediyor. Ya Zülkarneyn imma, yani sen karar ver öyleyse en tuazzibe. İstersen azap edersin. İstersen bunlara azap edersin. Bu azap da çok acayip bir şey. Bunu da yazalım. İstersen bunlara azap et. Kime azap edeceğim? Bütün bu dünyanın serüveninin içerisindeki bütün insanlara. Burada serbest bırakıyor. Ve imma istersen de en efendim tettehize galiba olması lazım. En tettehize fihim, onlar hakkında da şöyle bir şey yapabilirsin. Hüsna, güzellik. Yani sen bunlara karar ver. Bunların durumuna göre. Bunları istediğini azapla cezalandır. İstediğini de güzellik ver. Bunları sen yönet. Yani sen bu zamanların hepsinin yöneticisisin. Şimdi Zülkarneyn ismini ta başa dönüyoruz. Zülkarneyn, Zu, Karn, Eyn. Eyn ikili demek. Karn bir memleket ve bir zaman, bir medeniyet bölümü demek. Zu da sahibi demek. Burada ikili olduğu için bir önceki bir sonrakinin de sahibi oluyor. Şimdi bunu boynuz olarak karnı çevirmişler ama bu zaman içerisindeki bir kaymadır lügattaki. Boynuz olunca da şu oluyor. Sembolik olarak da bunun bir göstergesi. Yani hem bu zamanın hem bu zamanın iki taraflı temsilcisi.
İki taraflı olacak.
Bu sembol çok var. Hatta bugün Kazakistan'ın parasında bile var.